Söyleyeceğim son olarak. Yani şimdi zaten Terazi burcu biraz böyle ödül ve ceza anlamına geliyor. Aslında bu dolunay karmik hesaplaşmanın da kesildiği bir dolunay diyebiliriz. Siz de ayrıntılı bir şekilde anlattınız hani tutulmalar ışığında.
Evet.
Çünkü hani bildiğiniz gibi bu işte şeylerin mahkemelerin önünde ya da işte adalet saraylarının önünde daha doğrusu gördüğümüz o elinde terazi tutan kadın, aslında orada da bir biz ödül ve ceza sistemini görüyoruz. O yüzden aslında birçok burç kendi ev ve yerleşimi bazında genel olarak aslında herkes hepimiz ektiğimizi biçeceğiz ve karmik olarak ne yaptıysak o konuda bir tamamlanma yaşayıp onunla ilgili bir şans ya da artık kişinin kendi geçmişine göre yaptığına göre bir şanssızlık ya da hesabın kesilmesi diyebileceğimiz bir hesap kesimi var aslında bu dolunayla birlikte.
Evet.
Ama onun dışında Spica dediğimiz gibi çok güzel bir yıldız. Umarım herkes parlar. Çok istediği şeyler olur, istediği konularla ilgili ve herkese çok güzel parlayacağı bir dolunay diliyorum. Umarım çok şans getirir herkese.
Çok teşekkür